Hepiniz kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ben şöyle ateşimi yaktım. Şöyle tarhanam var. Tarhana yapacağım burada. Şöyle malzemem. Kırmızı biberim, salçam, nohudum var. Cin biberim var. Yeşil biberim ve tarhanam. <clears throat> Şöyle canlar. Önce salçamı bir koyayım. Buraya tereyağını, sıvı yağımı koydum. Şöyle salçamı koyacağım. Şöyle bir kaşık salçam var. Şöyle kavruldu. Yağım çünkü kavrulmuştu. Yeni çırpılar olunca çok yandı. Şöyle salçam yanmasın diye çok az su koyacağım. Şöyle canlar, burada kırmızı biberim var. Onu da koyacağım. Şöyle biberim salçam yanmasın diye birazcık su. Domates koymak isteyen domates de koyabilir. Şöyle suyunu kattım. Şöyle canlar. Bu kolay yolundan en basit tarhana. Şöyle şurada biberlerim de var. Böyle küçük küçük içine doğrayacağım. Şöyle şunlar cin biberi. Onları bütün atacağım. Çünkü herkes şey yemiyor, acı yemiyor bizde. Ben seviyorum ama şöyle hafif acılı olsun yine de. Şunlar tatlı biber benim doğradıklarım. Bu böyle kaynayacak arkadaşlar. Burada da tarhanam var benim. Buna birazcık suyla şöyle eriteceğim. Burada nohudum var. Onu katacağım.
Biraz da tuz atalım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Çünkü benim tarhanam bayağı var. Şöyle arkadaşlar bunu da birazcık suyla eriteyim. Şu tarhanamı böyle incelteceğim arkadaşlar. Şöyle biraz suyla. Ateşim de ilk başta çok harlı yandı ama şu an iyi. Yenice yakıverdiğimde. Babam da yemek yiyor orada. Şimdi şöyle canlar bakın. Şu şekil sulandırdım tarhanamı. Şöyle. Karıştırdım, karıştırdım. Sulandırdım. Şimdi bunu şu elim yanacak. Şöyle içine yavaş yavaş şöyle yavaş yavaş katacağım. Yavaş yavaş katacağım ki top olmasın.
Şöyle karıştıracaksın. Top olmayacak. Bunu bilmeyen arkadaşlara, öğrencilere mesela. Birazcık koyu gibi. Şöyle kıvamı. Şöyle bol acı biberli. Bakın. Şöyle bol acı biberli. Bir tane de domates kattım. Böyle üzerinden. Annem öyle seviyor. Kızım domates kat üstünden bir tane de dedi. Şöyle büyük büyük kattırdı. Ben normalde rendelerde katarım. Annem öyle seviyormuş içinde. Katsanız da olur, katmasanız da olur. Ben normal bugün sade bir tarhana çorbası yapıyorum. Şöyle kaynasın biraz. Kıvamı şöyle canlar. Size kıvamını göstermek istedim biraz da. Özellikle öğrencilere. Bakayım biraz koyu gibi sanki. Bakayım şöyle. Bakın şu kıvam güzel. Şöyle. Bu şekilde kaynayacak arkadaşlar. İyice özleşecek. Ondan sonra sarımsağını, nanesini koyacağım. Şöyle bu kaynasın canlar biraz. Şöyle arkadaşlar.
Benim tarhanam pişti. Bakın kıvamı şu şekilde. Şöyle canlar. Şimdi benim burada sarımsağım var dövdüğüm. Şurada yeşil nanem var. Onları da koyacağım arkadaşlar içine. Şöyle. Şöyle içine kattım. Şöyle iyice karıştıralım. Bu bilmeyen öğrenciler için özellikle arkadaşlar. Bugün ben tarhana çorbası yapacaktım. Hem sizlerle paylaşayım. Şöyle dedim. Bu köy tarhanası. Şöyle canlar. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şöyle çorba tasıma koyayım. Elim yandı sıcak. Şöyle biberiye koyalım bir tane de. Şöyle canlar. Bize afiyet olsun. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Şöyle kıvamı da.